Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Orkideleri açmamış, çiçek vermeyen orkide severlerin çok hoşuna gideceğini inandığım bir bilgi bu. Şimdi ben orkidelerim uzun zamandır çiçek açmıyordu. Ben bir yöntem uyguladım. Ne yaptım? Onu bugün sizinle paylaşacağım. Böyle bir su dolu kavanoza, siz kavanozda kullanabilirsiniz. İçine su doldurdum ve limon kabuk muz kabukları attım. Muz kabuklarını 2 gün önceden atıyorum. Bu şekilde bekletiyorum. Ondan sonra 2 gün beklemiş olan su da orkidelerime bu şekilde birazcık da çay ilave ediyorum. Daha sonra bu suyu bu leğene boşaltıyorum. Boşaltıyorum. Kabuklardan arındırıp bu şekilde muhteşem coşturuyor orkideleri ve öbek öbek çiçekler olmasını sağlıyor. Doğal vitamin. Ben öyle çiçekçilerden alınıp da kullanılan vitaminlere inanmıyorum. Çiçeklerde herhangi bir verim alamıyorum. Orkidelerime bakar mısınız? Hepsi ayrı ayrı çiçek dalı vermeye başladı. Bakın, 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 uygulayın. Sizinkiler de aynı olacağına inanıyorum. Bu şekilde alıyorum. İçine oturtuyorum orkidemi. Bu şekilde içine oturtuyorum. Ve bir fincan yardımıyla şöyle dipten alıyorum. Böyle köklerine yediriyorum. Alıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Neden? Çünkü diğer orkidelerime de bu sudan yetirebilmek adına. Bu şekilde yapıyorum. Daha sonra suyunu iyicene sızdırıyorum. Orkide dipte su sevmez. Bu uygulamayı 10 günde bir yaparsanız göreceksiniz ki orkideleriniz muhteşem çiçeklerle size gülümseyecektir. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.